Bu bölümde hesap satış yetkilerinin iptal edilmesinin temel nedenleri ve bu karara itiraz prosedürü ele alınacaktır. İptalin temel nedeni politikalarımızın ve Amazon Services İş Çözümleri Sözleşmesi'nin aşağıdaki ihlallerini içerebilir. Yasaklanmış içeriğin veya kısıtlanmış ürünlerin satış niyetiyle yayınlanması veya hizmet kalitesi istatistiklerine ilişkin düşük kalite oranları. Hizmet kalitesi istatistikleri satış performansınızı oluşturur ve buna kusurlu sipariş oranı, gönderim öncesi iptal oranı, geç gönderim oranı da dahildir. Hesabınızın askıya alınması ya da performans metriklerinizin düşmesi halinde bunun düzeltilmesi elbette mümkündür. Öncelikle hesabınızın satış yetkilerinin neden iptal edildiğini belirleyin. Hesabınızın satış yetkilerinin iptal edilip edilmediğini belirlemek için Amazon.com.tr tarafından size gönderilen bildirimi okuyun. Sonrasında performans durumunuza ulaşmak için satıcı hesabınıza giriş yapın ve performans sekmesini tıklayın. Amazon.com.tr'den aldığınız tüm performansla ilgili bildirimler yine bu sekmede performans bildirimleri bölümünde bulunabilir. Satıcı performansı istatistiklerinizi gözden geçirin ve Amazon.com.tr tarafından belirlenen performans hedeflerini karşılamayanları tespit edin. Örneğin, geç gönderim oranınız %4'ün üzerinde ise bu hedef tutmuyor demektir. Hedeflenen oranın tutmamasının hangi siparişinizden kaynaklandığını araştırın. Bir sonraki adım, tespit ettiğiniz sorunları düzeltmek için aldığınız ve alacağınız önlemleri listeleyen bir plan geliştirmektir. Ortaya çıkabilecek sorunları etkili bir şekilde ele almak için doğru bir eylem planı sağlamak gerekir. Eylem planını yazacağınız yere ulaştırmanın en kolay yolu yine hesabınızın satıcı performansı bölümündeki performans bildirimleri sayfasına gitmektir. Buraya geldiğinizde aldığınız satış yetkilerinin iptal bildirimini bulun ve itiraz butonuna tıklayın. Burada serbest metin kutusu görünecektir ve bu kutu eylem planınızı yazacağınız yerdir. Açıklamanızı tamamladıktan sonra göndere tıklayın. Bu işlem eylem planınızı performans ekibine ulaştırmak içindir. Eylem planınızı aldıktan sonra performans ekibi tarafından e-postayla bilgilendirileceksiniz. Normalde 48 saat içinde alınan tüm itirazları inceleriz. Bir eylem planı göndermek, hesabın mutlaka eski durumuna getirileceği anlamına gelmez. Planınızda satışlarınızı veya envanterlerinizi yönetirken karşılaştığınız sorunları belirlediğinizi kanıtlayan bir eylem planı bulunmalıdır. Bunları çözmek için prosedürlerinizde alacağınız proaktif önlemleri de belirtmelisiniz. Yani eylem planı yazarken öncelikle performans metriklerinizin düşmesine neden olan temel sebepleri sıralamak gerekir. Daha sonra tespit ettiğiniz her bir sorunu nasıl çözdüğünüze dair bir açıklamada bulunmak faydalı olacaktır. Son olaraksa bu sorunun gelecekte yaşanmaması için ne gibi aksiyonlar aldığınızı sıralamanızı tavsiye ederiz. Bunun en eğlenceli konulardan biri olmadığını biliyoruz. Ancak unutmayın, güvenliğinizi korumak ve kötü bir alışveriş deneyimini önlemek yaşattığımız müşteri deneyimine bağlıdır.